Selamünaleyküm gençler. Ne yaparsınız orada ya?
Dostum Ali senin seninle birlikte buraya bahçe evi yapacağız.
Dostum ağaca zarar vermeden yapalım ya. Bakın.
Ya hiçbir şekilde o ağaca zarar vermedik şu anda. Vermeyiz Allah'ın izniyle. Şu tarafına da şakar dostum bir tane. O orayı da sağlamda. Şuradaki şeyi bir getirsene birader.
Dostum o deminki şey nerede?
Neyi?
Ha.
Heh. Deneyelim de az uzun.
Tut Osman.
Buraya az uzunu gerekebilir bak. Uzun yapalım daha yerden alsın desteği, uzaktan alsın.
Dostum Mehmet'in de kanalı var ya. Ona da abone olalım arkadaşlar. Neydi la senin kanalın adı Mehmet?
Köybaz T V.
Köybaz T V.
Getir bak kayını bir çivi çakalım şuraya da.
Yaşa.
Onun arkası verdim bir tamam. Neyi gidecek şimdi?
Tamam dur.
Sağlam koyuyor bak bir de oranın çaprazını.
Böyle yeter baksana. Fazla sallamadım.
Tamam sallanıyor. Şu ara sallanıyor. Bir daha keseceğiz.
Kar da inceden yağıyor ama.
Ya ana şeyleri sonra sökersin yine. Şimdilik ana yerleri belirleyelim zaten. Ortalardan şeylerden de destek çakacağız ya da.
Kar inceden atıyor Sorkun köyüne.
Getir gel de koy.
Mehmet dostum evi yapıyor ya.
Vallahi bu şurada. Ana yeri belli oldu Osman Allah'ın.
Bahçe evi yapıyoruz arkadaşlar şu anda.
Oranın var ya tabanına toprak çekin isterseniz.
İlk taban tabanını yaptık. Su, su basman oluyor arkadaşlar böyle. Su basmanını yaparız. Fazla bir malzememiz yok. Fazla malzemeye de gerek yok sanırsam herhalde. Bakalım ne hayırlısı. İnşallah güzel bir yer olur. Bahçede yazın ektiklerinde burada oturacak, oturabilecek bir yer şart yani. Yorgun olduklarında buraya gelip oturacaklar. İnşallah güzel bir uydururuz. Bir şeyler yaparız. Dostum Mehmet gelir yani, yapar yani.
Ha.
Elinden maşallah iş geliyor yani.
Şunu da şöyle mi çaksak buraya?
O taraf oynuyor mu da? Genelde ileri geri oynuyor bak.
Nasıl?
İleri geri oynuyor bak. Şuradan şöyle kalktıracağız.
Şuradan, şuradan çakalım şöyle.
Heh.
Böyle mi çakalım?
Şu yandan sabitle istersen.
Şöyle.
He, o şeyini şurasını biraz aç gene. Şurasını da bir gömeriz şimdi. Heh, orasını ayarla. Dostum alı tabanını yaptık gari. Kalanı bir şekilde olup gidecek.
Hayırlısı dizi ol bakayım.
Bahçede toprak şey çok. Toprağla dolduruvereceğim üstünü.
Dostum bakalım bakayım nasıl oldu ya.
Yeter dostum herhalde bak.
Elimizdeki imkanlar bu kadar Dizoğlu be.
Ha. Ya herkes imkanınca yapar dostum bu işi.
Oraya mı çakalım?
Bir bakalım. Şöyle mi çaksam?
Aziz Allah.
Alttan daha iyi olur.
Ezan paydosuna girecek miyiz Dizoğlu?
Alttan daha iyi olur. He?
Ezan paydosuna gireceğiz mi?
Gireceğiz dostum birazdan.
Tamam Dizoğlu bakayım.
Dostum alı bunu YouTube'da paylaşın gayrı.
Paylaşırız Dizoğlu. Güzel manzarası var evimizin canım. Üst yanımızda evler var. Şöyle ben bir gezdirip geleyim ya. Bayağı bir soğuk bugün. Kar soğuğu var. Hem de biz suya yakın olunca biraz daha soğuk olacak bura. Şöyle burada Çarşabaçayı akıyor. Abone olup desteklemeyi unutmayalım. Herkese Sorkun Köyü'nden hayırlı günler diliyorum. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda videolarımız olacak. İnşallah güzel videolar çekeceğim sizlere. Bugün günlerden Perşembe. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı kalın. Abone olup like, like atmayı unutmayalım. Köybaz T V'ye de destek olalım. Köybaz T V'de en kısa zamanda videolar çekmeye başlayacak. Güzel videolar yapacak. İnanıyorum kardeşimize de. Hayırlı günler diliyorum.